Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olacağımız yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi bunları soracağım ve birbirinden güzel şeyler var. Aslında bugün Kore hesabı tanıtacağım. Bugün P U B G Mobile'in Kore'sini indirdim ve P U B G Mobile Kore. dört tane bize bundan verdi. Bunlar kırmızı olarak geçiyor. Mesela bize bunları falan ne veriyor? Daha oyunu yeni açtım ve hiçbir şeyine bilmiyorum gerçekten. Bayağı bir İngilizce yazıyor. Evet, bize bir şeyler gösteriyor. Tamam, burayı biliyorum dostum ben. Burada da görmüş olduğunuz gibi bizdeki sezon altı bunlara da geliyor. Ve burada U C yatırmadan gerçekten kutulara sahip olabiliyorsunuz. Yükseltilebilir silahlara sahip olabiliyorsunuz. Bence süper, mükemmel bir şey. Şunu alalım. Bunu da yarın alacağız. Bu da kaç tane veriyor? Bir tane buradan veriyor. Bunu beş bin B P diyor. Ok dersek. Tamam, almasın. Boş ver. O kadar paramız yok demek ki. Aynen yok. Evet, altı tane o efsane kırmızı paradan geldi bize. Şunları da açma gibi bir şansımız oluyor herhalde ama bunu da bize vermiş. Ee, dursun bakalım. yedi günlük. Nereden aldım ben bunu bilmiyorum. Aha, hatırlıyorum sanki de. Her neyse, bunlar böyle bir dursun. Bugün P U B G Mobile'in Kore hesabı arkadaşlar bu. Tabi girdiğinizde bayağı bir yabancı yazıyor. Mesela Rosa Nisa bana, e, popülerlik şeyi atmış. Hiç bilmiyorum kimdir, neyin nesidir. Ve burada mükemmel bir şeyler. Rosa abi. Ha, bana geliyor sanıyorum popülerlik. Adamın yerindeymişim. Bir çıkabilir miyiz abi? Evet, evet. Hiçbirini tanımıyorum aslında ama. Burada bir klana katıl-, katılmışım. Evet. Boğazıma bir şey yapıştı. Klan. Buradan hemen şu kenardaki şeyi alalım. Go diyelim. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi bizde olan neredeyse her şeyin yarısı daha çoğu burada var. Ama bazı şeyler değişik. Ne diyeceksiniz? U C derken U C'leri gerçek alabiliyorsun ama U C almadan da burada kutular, yüksek miktar kutular açabiliyorsun. Ama burada bayağı bir kazıkmış diyebilirim. Evet, burada bayağı bir yüksek fiyatlarda. Her neyse, buradan bir çıkalım. Ee, şimdi kıyafet, şu en sağda gördüğünüz U C'nin altındaki parlayan bu kıyafet bilmem silah karışık. Artık bizde çark, Lucky var ama adamlarda Lucky yok. Bunlar parayla açılıyor herhalde U C ama U C'siz açılanlar da var tabii ki. Mesela bu. Bu tarz sandıklar, mesela A V M vardı. Aynen, A V M'yi mesela açabiliriz. Ama A V M'nin çıkma ihtimali yüksekmiş ama tek atamayız umarım. Burada bir tane ha, A K M. Bu A K M'yi de buraya koymuşlar hatta. Hangisi çıkarsa hesabı. Yani bayağı güzel buradan halledebiliyorsunuz. Direkt abi burada bak, arada yükseltilebilir silah var herhalde. Bakayım. Burada en mükemmel olanı bu abi. V S S zaten benim öbür şeyimde var. V S S çıkarttım.
Andy zaten burada da var. Ee, benim en beğendiğim şey bizde hani bak burada, ha buradaydı değil mi? Yok, burada değil. Nerede o? Abi bizde M dört yüz on altı var. Burada kertenkele deseni var. Ya bence kertenkele bana göre daha güzel gözüküyor böyle hoş. Ha ara, bu araba yükseltilebilir mi acaba ya? Çünkü buraya beş tane parça koymuş. Buraya ha motor yükseltilebilir. Pardon, motor. Araba sa- normal sağ normal araba. Bunu açsam mı? Tamam, anladım. Teşekkür ederim. Açsam mı açmasam bilmiyorum. Ben bunu açmayı düşünmüyorum ya. Çünkü tamam, güzel şeyler var M dört. Bu bayağı güzel ya. Bizde bizde de böyle bir şey olsa bence güzel olur ya. Ha, ben bunu açacağım ya. Bu yükseltilebilir iki tane silah var ama gelme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Bak. Açalım mı? Hadi açalım bakalım. Gelsin abi bir tane. Yapıştır. Herkesin şansına. Tamam tamam, anladım. Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, böyle donma olayları yaşayabiliyorsunuz. Bilmiyorum nedenini. Umarım bir gün <laughs> görürüm. Şu an çık gir yapacağım. Evet. Yeniden starting diyorum. Biraz geç açılıyor. Evet. iki bin yirmi P U B G. Kore hesabı bu. Kore olduğu için biraz sanki geç açılıyor gibi geliyor bana. Yeniden çık gir yaparak oyuna devam edeceğim. Daha bir sürü şey var abi. Eğlence parkında size göstermek istediğim şeyler de var. Ama fazla bir eğlence parkına girmediği için burada çok merak ettiğim bir şey yaptım. Ona bakacağım. Gir hemen hemen. Hızlı abi. Biraz yavaş giriyor. Bilmiyorum nedenini de. Biz abi bekliyoruz, evet. Tamam, geldi. Mükemmel. Ne çıktı bize? Hiçbir şey çıkar mı? Şansımız nerede var? Yok. Bu çıkmış. Evet, bu çıkmış. Yani böyle sandıkları bu tarz şeylerde açabiliyorsunuz. Mesela şansınız olabiliyor. Aha bak burada kertenkele. Kertenkele burada abi. Abi mükemmel değil mi? Süper ya. Bu ben de P U B G Mobile Lite'da çıkartmıştım. Evet. Hatta videosunu çekmiştim. Kasıyor baksana. Sandık havada kaldı yani. İşte bu be. Yes. Her neyse, bence süper abi. Bence süper yapmışlar bu şekli. İşte ne var? otuz bir gümüş parça. Tamam, gümüş parçalar acaba nerede? Ne yapıyoruz? Ha, burada yine aynı şekilde buradan şey alabiliyoruz. Dur bir dakika. Raiden.
Bak bu Firavun'un şeyleri. Firavun'un yükseltme yıldızlarını on beş parça, otuz parça alabiliyorsun. Abi süper. Yemin ederim süper yapmışlar. E, Firavun a- arabalar da burada gümüş parça falan ne var? Aa, kask mask. Abi oğlum buradan zaten oyunu satın alsın. Mesela Uaz desen olmayan gelir buradan üç yüz altmış tane basar. Bir de tek üç yüz altmış ha. Direkt basar abi bunu alır. Bunu alır. Direkt yedi yüz yirmi. Hiç. yedi günlük yedi günlük yok abi. Abi süper, adam buradan bunların hepsini alsa zaten mükemmel. otuz bin bence verilir mi? Bakıyorum. Bence verilir yani. otuz bin gümüş parçacık. Olabilir. Bunlar güzel. Ben, ya buradan bile adam hesabı güzelleştirir yani. Gümüş parçacıkla baksana S on iki K, U M P deseni. Süper ya. Adamlar yapmış. yüz yirmi on ikide şöyle bir anime ama ne olduğunu göstermiyor içinde. Bilmiyorum niye. Ama benim ya oha a otuz days, otuz günlük otuz bin iki yüz U C veriyorsun abi. Bir ay boyunca sınırsız oda kuruyorsun. Mükemmel değil mi? Bir de herhalde gelişmiş bu. Gelişmiş aynen. Gelişmiş. Bence süper abi. Her neyse şöyle bir hızlıca bir tam gitmek istediğim yere gidiyorum şu an. Eğlence parkına gidiyoruz arkadaşlar. Eğlence parkında da bayağı beğendiğim şeyler var. Ya balon var. Tamam, balon gelmişti bir kere. Ee, Sanhok tarafına gelmişti. Balonla uçuyorduk, uçuyorduk, bilmem neler yapıyorduk. Ama bu sefer yani orada bir salıncak koymuşlar. O salıncağa ben normal P U B G Mobile'de de bakacağım. P U B G Mobile'de var mı yok mu ona göre şey yapacağım ya. Tamam, süper. Süper. Hızlıca bir şuradan start de. Start abi. Tamam, süpersin. Bizi fırlat. Şurada abi mükemmel şeyler dönüyor. Oraya bir gideceğim. Ben beğendim şahsen şurayı bir. Evet. Balonda var mı adam? Bakacağım şimdi. Balonda ne yapıyorsunuz? Lan balonun içine düşüyordu balon ya. Neyse. Oynamasam balonun içine düşmüştüm ya. Abi şunu beğendim ben ya. Bak bak izle. Ya işte bu be. Ne güzel baksana.
Oyuncak hüz- adam hüzünleniyor, oyuncak diyorum ay. Evet, çık bakalım. Giremiyoruz. Anca şöyle gireceğiz. Acaba buradan ben öbür taraftakine binmek istiyorum. Abi bu, ben buna binmek istiyorum, buna buna. La ben şuna binmek istiyorum. Her neyse arkadaşlar, böyle balonda adam var. Allah belanı versin. Lan bir balon gösterecektik. Balonu da bizden esirgedin. Yani böyle güzel ve mükemmel bence bir şey yapmışlar. Bayağı iyi abi. Onu bilmiyorum var mı mobilde. Ben fazla girmediğim için eğlence parkına, bence girmeyenleriniz de bilmiyordur. Eğlence parkına bir girip bakacağım. Bizde yapmışlar mı? Bizde yapsalar zaten yedi yirmi dört TikTok'larda olurdu. Herkes TikTok videosu çekerdi. Ama bence yok yani. Bir daha bakacağım ama. Bir bakacağım. Burada buggy iki tane var herhalde. Bildiğim kadarıyla buggy'den iki tane var abi. Çünkü bak böyle ba- değişik buggy'ler, bir dakika. Git abi. Aa, aşağı düştük yanlışlıkla. E biz nasıl çıkacağız buradan buggy'yle? Şöyle hız yapalım. Tamam tamam, çıktık çıktık. Şimdi şöyle bakacağım, bir buggy daha olması lazım. Burada tüm arabaları siz mi kullanıyorsunuz abi? Rally mi yapıyorsunuz? Ha, orada var, bak bak. Buggy'ler aynı herhalde ya. Bir bakacağım. Yo, aynı aynı. Aa, burada bir sürü var. Neyse. Arabalar aynı herhalde arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca. Şurada biriyle bir kapışalım istersen, bir Çinliyle. Tamam tamam tamam. Tamam. Bu da devrilince devrildi yani ya. Ya şimdi ben T nereye gideceğim ya? En sona gitmem lazım çıkmak için. Gidelim abi. Ya bence mükemmel yapmışlar. Tabii bence mükemmel olmuş. Burada salıncak var. Bilmem ne var. Daha bilmediğimiz bir sürü çeşit şey vardır umarım. Bir şöyle bir gezelim abi. Şurada bir kalabalık oluşuyordu biliyor musunuz? Şurada bizde var. O kalabalık burada yok. Fark ettiyseniz. Burada bayağı bir kalabalık, bir sürü şeyler oluyordu. Bence burayı da kaldırmışlar. Yok. Burada yani bizde, bizde var ama burada yok. Bir sürü böyle te- tenekeler, konteynerler falan ne oluyordu. Bu arada kıyafet güzelmiş ya. Aynen. Şuralar falan ne bayağı vardı böyle. Onlar falan ne kalkmış. Ya ben birkaç kere girdim böyle. Fazla girmedim. Aşağıda çatışan var mı? Yok. Şuradan biz bir V S. Dur oyun. Şunda V S girelim. Gir abi. Benimle V S oyun. Bir V S atalım arkadaşlar.
Evet. Gel bakalım. Şans. O, tamam. Abi tava olmasaydı be. İnan tavada kötüyüm. Tavayı niye seçtin ki ya? Abi vallahi kötüyüm bak tavada. Vallahi diyorum ya. Kafana. Ha bir tane vurdum. Kardeşimiz biraz kötüymüş. Gel kanka. Hadi bakayım. Ama gel artık. Victoria. Alırım abi. Gerçek kötüyüm ama. Yani tava mevzusunda gerçekten. Abi tava yapmasaydın ya. Ya tava nereye kadar gidecek ki? Lan gel buraya oğlum ya. O da vurdu. Hadi canım. Of. Bebek gibi. Abi adam kafa gitti. Bayağı mükemmeldi bu arada ya. Şuradan şunların V S'sine atlasam. Yok, onlar yaptılar. Abi ben çıkıyorum. Hiç şey yapma beni. Hiç. Yenildin işte, git. Güzel bir kafadan vurduk. Mükemmel bir oynayış yaptık. Başka ne gösterebiliriz? Şurada neler varmış? Bunlar beş diyor. Bunlar böyle botuz yani. Şu an biz oyunun botuyuz. Şöyle bayağı bakayım ya. Bir- Şu ne? Bu bunu gösteriyor. Yeni geldiğimiz için bir M dört verecek bize. Bu ne abi? Bir dakika. Şu an yok ama ha şey sandıklarla gelecek. Bu A K güzel bir şeye benziyor ya. A V M bunlardan yeni geliyor herhalde daha. Bunlara ne gelmiş ne gitmiş bir onlara bakalım. Ondan sonra videoyu kapatalım abi. Atölye diyelim. Hmm. Mesela şu tava bizde yok. Bak bu tava bizde yok. Tavanın bir değişiği var. Ama bizim tava daha güzel. Mesela bu tava bizde yok. İndirmemiz lazım diyor.
A V M var. A V M var. Evet, A V M olması lazım. Thompson var. Scarel var. Scarlet var. Bu tabi bebek gibi olmazsa olmaz bunlar. Bunlar üçlü, dört, ikili sıra bilmem ne, dörtlü işte sapın adını. Şunu görmedim. Bunu gerçek görmedim. Böyle bir Kar doksan sekiz bizde yok. Herhalde yok yani. Bayağı güzelmiş ama bayağı beğendim. Şuna bakar mısın abi? Yani bayağı güzelmiş. Şu A V M. Neon A V M. Evet, bu vardı. Şunların hepsi var. Ama şu Kar doksan sekiz. Mesela bu Scarlet. Bu Scarlet'i de görmedim. Aha, gelmiş herhalde. Geldi herhalde bu ya. Groza geldi. Tavalar bir değişik. Bak şu A K M bilmiyorum. Geldi herhalde. Bu da geldi. Aynen aynen geldi. Geldi evet. Her neyse arkadaşlar. Bugün böyleydi. Bu Kore hesabın, e, nasıl yüklendiğini de soracaksınız. Onu da bugün anlatırım. Eğer istiyorsanız videoları, e, yorumlarını yazabilirsiniz. Sizlere de yüklemenizi tavsiye ederim. Yani bizim Türkler bile artık Kore hesabında gerçekten, hatta gidip birine girelim hatta. Birine girelim derken yani bir lobiye girelim. Yok mu? Hatta bize bir Türk gelsin. Atalım abi. Merhaba. Tamam tamam anladım, anladım. Çok, çok teşekkür ederim. Bayrağımızı bir Türk yapalım abi biz. Şu e, ha evet. Türkiye evet altmış days. Ben altmış gün boyunca değil ömrüm boyunca Türkiye bayrağında kalırım. Hadi sen devam et bakayım. Evet tamam, mükemmel oldu şu an. Tamam. A- atalım abi. Attım. Atamadım. Dur bir dakika. Bir saniye. Bir saniye kalmış. Attım abi. Hadi gel. E tabi bu arkadaşlar buradan çok basit çıkıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz kırmızı kıyafetler var ya. Bak şu, şu atıyorum mesela bu, bu var ya. Her şey burada çok basit abi. Bu A V M olsun. Bak bu A V M olsun. Yani oyun bedava diyebilirim size. Bunlar her şey çok basit. Ya o kadar basit değil tabii. Kore'ye göre biraz zorluğu var ama yani basitliği çok. Mesela bu buranın herhalde şey sandığı. E, klasik sandığı. Belli oluyor biraz. Baksana her şey var içinde. Bizdeki şu an duran. Her neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Şöyle Tü-, Türkiye yok mu abi? Bunu mesela bir çağıralım. Nasıl çağırdık? Team. Gel abi T M'e gel.
Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu Kore hesabının nasıl indirildiğini soracak olursanız ya da nasıl yapıyorsun, hani nereden indiriyorsun derseniz onu da videosunu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazıp kanalıma abone olup bana destek olup, yani benim kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda bildirebilirsiniz bunu nasıl indirildiğini, hani soruyorsanız, merak ediyorsanız bunun da videosunu çekerim. Şu an kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay.